Bu tür kişilere kızarak Allah versin demek ona kızmak demektir. Bu onu azarlamak demektir. Ve emmessâile felâ tenhar. Yani dilenciyi azarlama diyor. Değil mi Cenab-ı Hak? Dolayısıyla biz bir şey vermeyeceksek vermeyiz. Kusura bakma, müsait değilim veya hiç ses çıkarmayız veya müsait değilim diyebiliriz. Efendim.
Evet.
Ama kalkıp da ona Allah versin, sana Allah versin demek bir nevi onu azarlamak demektir.
Evet.
Onu azarlama yoluna gitmememiz gerekiyor. Çünkü bu doğru bir şey mi? Yani hani istiyor, diyorsun Allah versin. Yani ben vermeyeceğim sana. Bu bir nevi biraz da şeylerin sözüne benziyor. Hani müşriklerin sözüne benziyor. Ve izâ qîle lehum enfikû mimmâ razakakumullah. Onlara, müşriklere Allah'ın size verdiği rızıklardan siz de infak edin denildiği zaman قَالُوا اَنُطْعِمُ مَنْ لَوْ يَشَاءُ اللّٰهُ أَطْعَمَهُ. Allah isteseydi doyurabileceği bir kimseye biz niye yedirelim yani? İşte bak Allah versin demek.
Evet.
Benziyor mu benzemiyor mu? Benziyor.
Benziyor.
Yani bu buna biraz benziyor. Onun için bu tür insanlara kızarak Allah versin diye böyle sert bir tonda ya yüzümüzü ekşiterek bu şekilde mukabelede bulunmak doğru değil.